Yarın arkadaşım bağlanıp oynarız. Çoktandır oynamıyorum.
Ya Ömer ne normal?
Şimdilik
Ömer ya yemin ettin ha.
Kabus'ta oynayacağım. Biliyoruz, oynadık daha önce.
Peki bugün kork.
Bugün korkmadan oynayacağım. Bu korkmama challenge şu an bu.
Korkarsak şerefsiz.
Ben bunu 3-2'de oynuyorum.
Korkarsak şerefsiz.
Sussana sen. Burada bir bok yokmuş. Onlar niye bu kadar küçük ya? Ya biliyorum oyunu, bana ne?
Söyle. Bağırma.
Sus sus.
Ömer böyle bir ses duymayınca çıkıyor.
Çoktandır oynamıyorum, altıma sıçıyorum her zaman. Ya tamam bir sus ya.
Ben sana
Oyunu 50 kere oynamışım. O iki hakkımız vardı.
Ben de oynayacağım.
Biri gitti. Bir kere daha korkabiliriz. Tamam. Ya ben niye şimdi bastım? Ben oraya gitmeyecektim ki.
Niye bastın?
Ben burayı unuttum.
Nerede?
Hemen çıksam mı? O kadar karanlık.
Ama yaz çok korkmuş. Ömer dedi telefonu çabuk atmadı.
Evet. E dedim sadece. Şimdi ben üste mi çıkayım, alta mı gideyim?
Evet. Ama sadece benim ismimi çok seviyor diye evet. Arka taraftadır ha Ömer.
Biliyorum. Bakmak için. Ana! Nereye gitti? Allah belanı vermesin. İyi de oraya buldu. Sadece vurmaya devam etti.
Ömer sadece annesini çağırdı, ondan verdi. Ama şansını bile Üçüncü yukarıdan başlıyor daha iyi.
Nereye gitti? Bekliyoruz.
Değil mi?
Bismillah. Allah bismillah. Oldur oldur oldur.
Niye şimdi bastın belki hakkını?
Ya sana ne, sana ne? Zaten göt korkusundan bir yere gidemiyorum.
Oraya bastın.
Korkuyorum.
Altın.
Altıma sıçacaktım. Baktım yok bir şey. Bu ne? Fare. Gece ışığı. Fare zehri.
Tamam.
Evet, ben Aydın Kırtasiye, okulumuzda fotokopi çekmek isteyen öğrencilerimiz var. Fotokopiyi çekiyorum.
Sınırsız fotokopi bastı.
Şimdi koşup.
Ya öbür odaya gidersin ya. O kadar da korkaklık etme ya.
Neye gideriz? Oo.
Ömer korkmaz değil.
Tekte bitirirsem
Şerefsiz.
ne şerefsizim. 15 like gelir. Atacaksınız ama 15 like. Bunların hepsini senin. Ben de çok abarttım ha.
Ya sen de dolabı açıyorsun. Oradan geliyor ha kabustan.
Siktir git.
Allah çarpsın.
Şuradan açabilirim ya.
Tam hızlıca ne çabuk aç.
Ay ben daha alta ineceğim. Gerçi ne alt? Koşar bitiyor. Değil.
Aa, o merdivene geliyor ha.
Yarra yedim ben ya. Ben şimdi nasıl geçeceğim, gözüm de kalmış.
Nerede? Ömer ben öldüm.
Oğlum ben niye bu kadar bağırıyorum ya?
Ömer ses geliyor.
Başka fotokopi çekebiliyor muyuz?
Yavaş git, o peşindeyken yavaş. Yoksa çok şey yaparsın. Ömer o arkadaki şeye git.
Ya bir sus tamam, bir dur hele, ben buraları bir silip süpüreyim.
Ne?
Silip süpüreyim. Testereyi bulduk mu biz?
Evet.
Nasıl bulduk?
Buldun ya.
Anahtar lan. Bu da parlıyor bak bunu.
Ya. Sen niye zoruna takılabilir? Ömer orada da sana kaldı.
Ya bir sus ya. Şurada göz olacak sanki. Göz vardı buralarda.
Yok sende göz var.
Bu ne lan, bir tane mi çıktı? Ben burada en fazla 4 bulmuştum. Buna erken 4-5 çıkıyordu da. Allah'ım inşallah altı ışınlar.
Ömer bir tanesini unuttum.
Nerede unuttum.
Bak hani sen bir şeyden geldin ya.
O diğer kasa.
Hı. Sonra alırsın.
Ya da şimdi mi alsam?
Yukarıya çıkması zahmetli ha.
Çok ses geliyor.
Yok Ömer dur, ışıklar yanıp sönmesi gitsin. Burada şu an. Burada arka tarafta. Burayı da bir gün uğrar.
Zamansızım. Ananı yağmur yağmış. Allahu Ekber.
Geliyor ha direkt.
Bismillah bismillah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yes. Hadi lan, oha lan, ben bu kadar çok mu topladım?
Koşman bence dolsun öyle çık.
Allah'ım inşallah. Böyle yapınca alt kata inme taktiğiymiş.
Bak.
Ben onu nasıl alt kat?
Kapı açıyor korkuyor, bu nasıl bir şey?
Klavyeyi bağlayasana.
Niye? Dur bağlayayım.
Hayır.
Ha? Korkma. Nerede bu ölçer?
Oh my god.
Üste gitti. Koşmalı.
Allahu Ekber ya ilahe illallah.
Keşke söylemeydim.
Allahu Ekber la ilahe illallah.
Ömer sen.
Allahu Ekber.
Gel ya.
Yok.
Ömer şarjın kaç? Şarjın kaç? Ömer şarjın 5 olmuş ha.
Kaçma. Aa!
Şarjın kaç?
Tam tam tam. Oha. Ben bunu nasıl yakalanmadan bitireyim? Orospuya bak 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 hıza bak.
Ömer yapma.
Gitti. Gitti.
Merdivende ya. Allah çarpsın. Bak ben sana dedim geldi.
Oo çok hızlı. Oha ben böyle hız görmedim lan.
Ömer şarjın kaç?
Hayvan orospu.
Ömer şarjı bu yandan geliyor.
Daha yeni girdim.
Ya Ömer şarjın 5 lira.
Ya sus be, ne 5?
Bak.
5 ile 5 tamam ne kardeş?
Bas da bas. Bas. Gitti.
Allahu Ekber.
Koş.
La.
Basma.
Abi özür. Yemin ederim bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum. Yes. Ağlama.
Koşman da olsun öyle çık ha. Yoksa şarjın biter.
Oğlum şarjım bitiyor. Ne yapacağım ya?
Koşmalı.
Yarrağı yedim ben. Bilmiyorum neredeyim.
Çık çık.
Oğlum bilmiyorum Eyes nerededir.
Ya hiçbir.
Bak.
Bana ne ya? Alt katta değil.
Gitmiş.
Işık yanıp sönünce şey oluyor. Işık mı var lan? Ömer oraya yanda bir sürü kaldı.
Allahu Ekber. Bismillah bismillah bismillah. Hadi bismillah yetişirsin. Sonunda kaçmışım. Orospu.
Ya Ömer zaten görmüyor musun?
Allah'tan görüyormuş.
He bak kapıyı açınca daha çok görüyor.
Hıza bak. Hayvan hayvan.
Tipine bak hele. At kafa.
Ben böyle hız görmedim. Hayvan.
Sen bir de o adamdakini gör, hani bir tane ışık var.
Tamam.
Sonsuz modda oynuyor ya.
Sus tamam sen boş yapma.
Ya bak yoksa sana çifte bela oynatacağım.
Lan bir gitsin de.
Ömer 100.000 like gelse Ömer çifte bela oynayacak. Hem de kabusta.
Bir gitsin. Valla hızımız bitse var ya bizi kovalar.
Ömer bak şu yanda kaldı ha.
Kalsın.
Iglo'ya giden tarafta.
Kalsın.
He kalsın bok bitersin.
Gitti. 15 tane kaldı ya. Şunları alayım gideceğim. Hızlı yaparız. Başka nerede kaldı?
Buralarda falan kalmıştı. Varillerin arkasında. Ömer bak bu gözü çok değerlendireceksin. Bak fake atacak Hasan.
Şu hızlı olsun da. Şarjım kaç? Şarjım 9. Tekte bitireceğim. Valla daha Allah çarpsın arkadaşlar, yemin ederim Kur'an-ı Kerim çarpsın ki daha yeni indirdim oyuna girerken. Allah çarpsın arkadaşlar, daha yeni indirdim, tekte bitiriyorum. Şu saniye dolsun mu?
Ömer dur dur, o sana ilk başta fake atacak. Ben bunun yüzünden 15 kere öldüm. Çıkışı bu ve kaç. <laughs> Ver onları bana. Nereye gidiyorsun? Gidiyor musun yoksa?
Gördün mü kaç yazdığını?
Oğlum sen beni nereden gördün?
Kaç yazdı gördün değil. Ben de bir an korktum.
Aralıktan gördüm. Arkanda yaz.
Saniyemiz doldu ha. Nereye gitti? Basayım.
Ömer dur. Basma bence. Sıçtık.
Seni sevmiş olsun. Öldürdü.
Gözün yok, ne yapacağım?
Allah yarayı.
Şu an arka tarafta sen koşsaydın yetişirdim ben.
Ben nereye yetiştim? Bak hele ses.
Aynı benim nefes alışım.
Gitmedim ya.
Bunu sana bilerekten yaptı kazanma diye.
Yeah! Ya Enes hani sen de annen telefonunda hiçbir şey yapma bitirdin ya. Bitirdim ha. Ay götümü yiye yiye bitirdim Allah çarpsın ki.
Ama eğer sen yan ol diye öyle yaptı abi, biliyorsun değil mi?
Kaç dakika? Asla. Kaç dakika?
Koremo.
Yes! Tekte lan tekte.
Kaç dakika?
Allah çarpsın arkadaşlar, tekte yaptım. Hadi bay bay.